Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber L P S bisküvinin kalemlerini kalem kutusuna koyacağız. Yani kalem kutusuna hazırlayacağız. Hmm, olur. Şimdi ben size neden e, yeni boyalar aldığımızı söyleyeceğim. Çünkü L P S bisküvinin yani çok fazla boya çeşidi yoktu ve çok fazla boyası yoktu. Ve o yüzden ona mum boya aldık arkadaşlar. Ve e, neden mum boya aldınız diyeceksiniz. Her zaman L P S bisküvi kurşun kalem alıyordu. Bugün de mum boyayı deneyelim dedik. O yüzden mum boya aldık. Benim de çok hoşuma gitti. Renkleri çok güzel. Evet arkadaşlar, bakın özellikle şurada bir tane lila var. Bundan bahsediyorum. Yani onu görünce çok hoşuma gitti benim. Evet, benim de çok hoşuma giden bir renk lila. Lila güzel bir renk arkadaşlar. Söyleyin bakalım sizin en sevdiğiniz renk ne? Şimdi L P S bis-, L P S bisküvinin kalemlerini kalem kutusuna koyacağız. Başlayalım. Bir dakika, L P S bisküviye bağlanmadık. L P S bisküvi, çabuk bize bağlan. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Birkaç gün video çekemediğim için öncelikle sizden çok özür dilerim. Şimdi kalem kutuma yerleştireceğiz. Bakın içi bomboş. Birazcık da kirli. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi yerleştireceğiz teker teker. Arkadaşlar bakın burada bir tane koyu yeşil var. Buradan birazcık e, siyah benziyor. Bakın böyle çok yaklaştırınca ama bakın bu aslında bir koyu yeşil. Atalım. Arkadaşlar burada da koyunun birazcık açığı var. Bunu da atalım şöyle. Burada böyle ne yeşil desem artık, böyle açık yeşille koyu yeşilin birazcık karışımı gibi bir renk. Ördek yeşil mi desem? Galiba ördek yeşil arkadaşlar. Koyalım. Koydum. Evet arkadaşlar, burada da bir tane açık yeşilimiz var. Burada en açık yeşil bu. Bence de öyle gözüküyor. Evet. Hı. Evet, bunu da koyalım.
Burada da arkadaşlar turuncu kalemimiz var. Bekleyin. Şimdi size bir şey göstereceğiz arkadaşlar. Turuncuyu şöyle koyalım kalem kutumuza. Bekleyin. Hemen getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğiz. Bakın. Ay. <laughs> Sürprizimiz bu kutunun içinde. Açayım mı? Açıyorum. Nereden açılıyor bir dakika? Ha. Açıyorum. Ve açmıyorum. Şaka şaka. Arkadaşlar açacağım ama bunu videodan sonra açacağım. Şöyle. Ay bir dakika. Şöyle arkaya koyalım. Tamam. Arkadaşlar burada da böyle açık turuncu var. Burada sarı var arkadaşlar. Böyle limon sarısı galiba. Ya limon sarısı bu diye düşünüyorum. Bence de bu. Koyalım. Arkadaşlar bu aslında ten rengi. Ama burada kamerada yani sarı gözüküyor nedense. Aslında bu gerçekten ten rengi. Neyse koyalım şöyle. Burada şöyle ay şu boyalar da hep düşüyor arkadaşlar. Çok haylazlar, yerlerinde duramıyorlar. Evet, biz üçümüz yerlerimizde durmayacağız. Aa, durun ya. Aa, zaten birazdan video bitecek. Üf, iyi tamam. Şimdi burada da böyle bir ten rengimsi, böyle altın sarısı diyelim biz buna, altın sarısı. Burada da koyu e, ruj kırmızısı gibi bir renk var. Kahverengiye benziyor birazcık kamerada. Burada kahve, ay kahverengi diyorum. <laughs> Burada da kırmızımız var. Kırmızı renk. Burada bordomuz var. Bordo mor ama bordo gibi. O yüzden ben buna bordo demek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bakın kalemleri yerleştiriyorum. Burada böyle bir pembe var. En koyu pembe. Ay pembeyi de çok severim. Zaten ben pembeyim. Hmm. Arkadaşlar soracaksınız ama ben ailemle neredeyse hiç benzemiyorum. Neden bilmiyorum. Evet hakikaten niye? Birazcık benziyorsun ama biraz çok andırmıyorsun. Evet öyleyim. Neyse devam edebiliriz. Burada bir tane Şeyimiz, şeyimiz var, pembemiz var arkadaşlar. Bakın bu arada şu üçlü var ya, şu üçlü grup yine durmuyor arkadaşlar. Neyse. Evet, durmayacağız dedim. Arkadaşlar ben yanlış demişim. Az önce ten rengi diye gösterdiğim var ya, aslında ten rengi buymuş. Yani ben bunu göremedim. Ama öbür ten rengi gibi geldi bana. O yüzden ben karıştırmışım. Kusura bakmayın. O ten rengi değil. Bu ten rengi. Burada en sevdiğim renk lila var arkadaşlar. Lilayı aşırı çok seviyorum. Ne bileyim, çok hoşuma giden bir renk yani. Bunu da yerine koyalım. Burada bakalım. Son altı göstereceğimiz kalemimiz var. Burada lacivert var. Böyle lacivert bir kalem. Burada böyle mavimiz var. Böyle lacivertin birazcık açık bir tonu var. Bakın hatta geyikçiğin gözleriyle birazcık uyumlu bakın. Geyikçiğin gözleriyle birazcık uyumlu. Evet, gözlerimle birazcık uyuyor. Hatta neredeyse onun rengi gibi. Neyse, bunu da koyalım. Ay. Arkadaşlar şu üçlü gruba gıcık oldum. Videoyu kapatınca onlara ben ne yapacağımı biliyorum. Neyse. Bence onları döv. Bence de. Öyle şeyler yapmam ama hesap veririm. Neyse. Böyle ma- açık mavi kalemimiz var. Arkadaşlar bu arada ben uçlarını kontrol ettim. Güzel boyuyor. Almak isteyenler için alabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben bu kalemleri e, nerede aldım? BİM'den aldım. İsterseniz siz de BİM'den bulabilirsiniz. Geldiyse eğer BİM'e. Ve boyalar geliyor ara sıra. Böyle kahverengimiz var. Geyikçiyle birazcık uyuyor. Koyalım. Ve işte geyikçiğin tonu arkadaşlar. Geyikçiğin tonu var. Kamerada çok az koyu gösteriyor ama gerçekten geyikçiğin tonu. Ay geyikçi, kusura bakma çarptım. Önemli değil. Evet arkadaşlar, burada son rengimiz, son son rengimiz gri rengimiz. Sana ben ne yapacağımı biliyorum. Ay, oh iyi oldu. Hı. O zaman seninle konuşacağız. Girmiyorum ben kalem kutuna. Kaçacağım.
Buraya gel. Geldim ya. Üf. Çok inatçı bir kalem arkadaşlar ya niyeyse. Neyse şimdi Geyikçik'le Pisi konuşuyor. Evet arkadaşlar, L P S bisküvinin boyaları bitti. Şimdi arkamızdaki koleksiyonu göstereceğiz. Arkadaşlar L P S bisküvi koleksiyon yapıyor. Ne koleksiyonu olduğunu söylemeyiz. Görürsünüz şimdi. Evet ben gördüm. Çok güzel. Bence de. Şimdi L P S bisküvi konuşuyor. Evet arkadaşlar, ben koleksiyon yapıyorum. Şimdi size göstereceğim. Bir miniş koleksiyonum var arkadaşlar. Bir de bir tane daha koleksiyon yapıyorum. Onu da göstermek istiyorum size. Bakın şöyle şimdi açacağım. Şöyle açacağım. Taratata. Arkadaşlar benim böyle bir sürü kalem sapım var. Şu an tam tamına kırk iki tane var. Çok seviyorum. Şu aralarından birkaç tane çok sevdiğim var. Onları size göstereceğim. Arkadaşlar şu Stitch, Stitch'i e, çok seviyorum. Bir numaram yani. Onu böyle şuraya koyacağım. Ondan sonra şurada bir tane tavşanım var. Bu da çok tatlı. Bunu da koyuyorum. Burada Doraemon var. Doraemon da çok tatlı. Ve son olarak arkadaşlar bir bu, bir bunu seviyorum. Bir de şu ikisini seviyorum arkadaşlar. Bakın nerede? Şu mu? Ha bu. Bakın arkadaşlar fark ettiyseniz eğer bakın bu ikisi eş böyle. Bu ikisi eş. Biri pembe biri sarı. O yüzden ben bu ikiliyi çok seviyorum. Ve son bir tane favorim de bu. Bu kadar arkadaşlar. Ay bir dakika ne oluyor? Bir dakika galiba Geyik düştü. Bir dakika Geyik düştü. Geyik iyi misin? İyiyim iyiyim. Heh tamam. Hmm. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın belki bir tane videomuz olabilir ama söz vermeyeyim. Görüşürüz. Görüşürüz.